Merhaba arkadaşlar, bu konumuzda Android telefonlarda USB hata ayıklama modunu nasıl açabiliriz bunu göstereceğim. Bunu neden açma gereği duyarız? Telefonunuza ROM yükleyeceğiniz zaman bu seçeneği aktif hale getirmek zorundayız. Veya telefonla bilgisayar arasında kablo ile alışveriş yapacaksanız telefonunuzu bilgisayar görmüyorsa bu seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Bu ayara ulaşmak kullandığınız telefonu ve Android sürümüne göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir. Yine belirteyim. Bu ayarlara ulaşmak kullandığınız telefonu ve Android sürümüne göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir. Ayarlara tıklayalım. Aşağı kısma geldiğimiz zaman telefon hakkında, bu kısımda yazılım bilgileri, bu gelen ekranda yapım numarası yazacaktır. Yapım numarasına geliştirici modu etkinleşene kadar üst üste basın. Etkinleştikten sonra bir geri menüye geri dönelim. Geliştirici seçeneklerinin etkinleştiğini göreceksiniz. Bu kısma tıklayalım. Bu kısımdan biraz aşağı indikten sonra USB hata ayıklaması yazar. Bunu aktif hale getirebilirsiniz. Dilediğiniz zaman bu kısımdan yine kapatabilirsiniz. Bilgisayara bağlandığınız zaman dosya alışverişi yapamıyorsanız varsayılan USB yapılandırmasını da değiştirebilirsiniz. Biraz aşağı kısma doğru inelim. Varsayılan USB yapılandırılmasına tıklayalım. Bu kısımdan dosya aktarımı Android Auto seçebilirsiniz. 5 tane seçenek var. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Hangi seçeneği kullanmak istiyorsanız. Bu şekilde Android telefonlarda USB hata ayıklama modunu açıp kapatabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.